Evet sevgili arkadaşlar, bugün size otomatik doldurmadan nasıl etkilenmeyeceğimizi anlatacağım. Otomatik doldurmanın ne olduğundan bahsedeyim. Otomatik doldurma uzun süreli bekleme sürelerinin önüne geçilmesi için yapılmıştır. Yani sizin seçtiğiniz iki lane'den birinin değil, oynanmayan yani destek gibi lane'lere sizin atılmanızdır arkadaşlar. Şimdi nasıl sizin istediğiniz iki lane'den birini oynayabileceğinizi anlatayım. Karşılaşma aldıktan sonra otomatik doldurmadan etkilenmemek için 2 dakikayı geçmeden iptal ederseniz ve yeniden karşılaşmaya alırsanız otomatik doldurmadan etkilenmezsiniz. Yani 2 dakikayı geçtikten sonra sizi herhangi bir lane'e atacaktır. Eğer video işinize yaradıysa arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi videoyu unutmayın arkadaşlar. Yapamayan veya zorlanan olduysa tabi gayet basit ama yine de herhangi bir şekilde yapamayan olursa altta Facebook linkimi vereceğim, oradan bana ulaşabilir. Teşekkürler, iyi günler.